Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yastık savaşı çekeceğiz.
Wow arkadaşlar, en eğlenceli videolarımızdan birisi arkadaşlar, oyunlarımızdan daha doğrusu Elif Nil ve Eliz Nur'un yastık savaşı.
Hadi yürüyelim.
Çok seviyorlar yastık savaşı yapmayı. Aa, arkadaşlar e, sana vuruyor.
Arkadaşlar beni vuruyor. Kaçın.
Eyvah eyvah eyvah, bu tarafa gel Eliz Nur. Vazgeçmemelisin Eliz Nur.
Oo.
Wow arkadaşlar, Elif Nil. Elif Nil biraz yavaş vur kardeşine.
Yine
Allah.
Evet.
Allah, Eliz Nur, Eliz Nur abla sana vurdu. Olamaz. Allah arkadaşlar. Elif Nil kardeşim kaçtı galiba. Arkadaşlar oyuncak oynamayı, ders çalışmayı bırakıp yastık savaşına başladılar. Olamaz. Aa, olamaz olamaz.
Hayır.
Uu, Allah düştü. Eyvah.
Kaçıyor.
Eyvah kaçıyor kaçıyor.
Gerçekten.
Arkadaşlar Eliz Nur kaçtı. Hey nereye kaçıyorsun? Elif, Elif Nil de arkadaşlar poposuna poposuna vurmaya başladı. <laughs> Aa, olamaz. Allah ve arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Eliz Nur Elif Nil'i devirdi arkadaşlar. Wow.
Yine vurdu vurdu.
Elif, evet yine vurdun. Arkadaşlar Elif Nil görünmüyor saçlarında. Acaba bu Elif Nil mi? Elif Nil mi savaşıyor acaba şu anda? Evet. Evet Eliz Nur diğer yastığını mı ele geçirdi? Ne dersiniz arkadaşlar? Wow. <laughs> Şu an kim önde yastık savaşında acaba?
Yine vurdum.
Yine vurdun. Eyvah.
Ay.
Allah gitti. Eliz Nur'un kafası gitti arkadaşlar. Oo, yavaş yavaş.
Aa, baba nerede?
Aa, babası gelmiş. Allah arkadaşlar Elif Nil kaçtı. Eliz Nur. Hadi git abla.
Kızım.
Hadi. Sen de al yastığını. Çabuk çabuk Eliz Nur al yastığını. Hadi o zaman.
Bana vuramadı bu sefer.
Ah, olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Yine
Oo gitti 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 gitti. Sen de yap ablaya. Hadi ablaya sen de yap. Oo. Bakalım en önce kim kazanacak?
Ay yine vurdu.
Yine vurdu. Olamaz.
Ay dedim.
Arkadaşlar yumuş. Sırtı. Bu yastıklar yumuşak. Hiç canları acımıyor arkadaşlar. Ah. Ah. <laughs> Çok mu seviyorsunuz arkadaşlar? Yastık savaşını çok seviyorlar. Yapacak bir şey yok. Onlar az önce yastık savaşı yapıyordular arkadaşlar. Ben dedim video çekeyim.
Arkadaşlar yine vurdu.
Yine vurdu. Hadi sen de git dur o zaman.
Ay yine vurdu.
Ay.
Buldum buldum yaşasın.
Yoo, evet arkadaşlar.
Ben bir şey sesli.
Hey, nereye nereye? Bu tarafa geçin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa sesim.
Wow. Wow.
Buldum yaşasın.
Wow, evet arkadaşlar. Eliz Nur ablayı koltuğun üstünde yakaladı. Wow. Allah arkadaşlar, Eliz Nur bayıldı. Eliz Nur bayıldı.
Uyan.
Yoruldu. Yoruldu.
Uyandırdım.
Uyandırdın mı? Aferin sana. Oo arkadaşlar, bu yastık savaşı hiç bitmeyecek galiba. Ne dersiniz? Eliz Nur yine bayıldı. Ne yapacağız? <laughs> Evet arkadaşlar, Eliz, Eliz Nur bayıldı ya.
Ya ya ya.
Elif Nil ayıltıyor onu arkadaşlar.
Benim uy.
Oo, yine bayılacak. Eliz Nur ne oldu? Ne oldu? Eliz Nur ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ay.
Ah, merhaba.
Çok korktum.
Çok mu korktun? Olamaz. Eyvah eyvah arkadaşlar.
Benim boyum ne?
Popoya popoya Elif Nil. <laughs> Ah, Eliz Nur yine bayıldı. Ah, olamaz. Peki arkadaşlar, Elif Nil, arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Kızlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kart tahtayı açıyoruz.
Aa arkadaşlar bakın baba ne almış bize?
Allah kalem düştü.
Kağıt tahta. Bunu kenarını kim açtı acaba?
Bir açtık.
Kim kim? Wow arkadaşlar bakın.
Hadi açalım.
Baba bize kağıt tahta almış. Hadi yavaşça açalım.
Ben.
Burada beraber açıyoruz kızlar. Arkadaşlar bunu daha önce hangisi açtı acaba? Ben de zannediyorum ki yeni açıldı.
Baba açtı baba.
Wow. Bakalım baba mı açtı? Suçluyu bulduk arkadaşlar. Baba açmış. Arkadaşlar bakın bu şeffaf böyle. Bunu ne yapacağız Elif Nil?
Arkadaşlar bu duvara asacağım.
Anlatır mısın bize? Duvara mı asacağız?
Hayır duvara.
Wow! Arkadaşlar gördünüz mü? Bu çok güzelmiş gerçekten.
Arkadaşlar duvara alalım asayım.
Baba bize yardım etsin. Burada Eliz Nur gel gel.
Arkadaşlar bakın burada şeyler de var. Bunlar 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 bunlar.
Wow!
Arkadaşlar, arkadaşlar
Arkadaşlar bakın. Bunun tersi düzü var mı acaba?
tersi düzü
Hangi tarafın rengi daha belirgin? Bence diğer taraf. Bu taraf mı belirgin?
ve
Evet. Yazısından anladık arkadaşlar.
böyle duruyor ya.
Bakın.
Yapıştı yani.
Evet.
Yapıştı.
Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın babamız böyle yapıştırıyor bunu böyle bu şekilde.
Bant lazım değilmiş ya.
Evet, bant lazım değil arkadaşlar.
Kendisinden yapışıyor.
Şöyle şöyle.
Arkadaşlar bakın burada metreler de var. Boyumuzu ölçüyor.
Aa, santim boyumlarımızı ölçebiliriz boyumuzu.
Evet, harika.
Hadi artık boyayalım ya, boyayalım.
Ha, bir şey diyeceğim. Bunun farklı desenleri, şekilleri de vardır herhalde, değil mi?
Evet.
Ve bu çok güzelmiş burada.
Artık boyamaya başlayalım.
Bir izle. Önce Elif bakalım bir neler var. Ne dersin?
Arkadaşlar bakın şuraya ev var.
Bakın.
Şuraya çiziyorsunuz. Arkadaşlar şuraya da var ama ben bunları yapmayı bilmiyorum.
Bir dakika, bunlara bakalım Elif Nil. Bak Elif Nil, sen sayıların hepsini tam olarak öğrendiğin zaman bak burada sayılar var. Bunları sayılar birbirine arkasını birleştireceksin. O zaman buradaki şekiller çıkacak, tamam mı? Bak burada da ne var? Yine bir boyama var.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada bu boy, bu boyamayı bunun aynısını yapmamızı istemiş ama biz kafamıza göre de yapabiliriz, değil mi?
Evet, istediğin gibi de yapabilirsin tabii ki de. Burada arkadaşlar bakın santimler var.
Arkadaşlar boyayalım bunu. Hadi arkadaşlar boyayalım.
Arkadaşlar boyalar da varmış. Elif'in hangi renk boyalar var? Bize gösterir misin?
Ben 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 maviye. Ben bununla boyayacağım.
Mavi, siyah ve kırmızı.
Arkadaşlar ben boyamaya başlıyorum hemen.
Evet.
Arkadaşlar boyada silinebiliyor bunlar.
Bakın.
Ben ben bunu.
Silinebiliyor değil mi? Hadi bak.
Arkadaşlar bakın sileceğim şimdi bakın.
Hadi bakalım Elif Nil, göster bize.
Siliyorum.
Wow, gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar şundan yer misiniz?
Alalım arkadaşlar, aldık arkadaşlar.
Şimdi ben boyamaya başlıyorum.
Arkadaşlar ben alıyorum, siz değil yalnız. Bakın. Elif bir yandan bakabilir miyiz?
Açıyorum ben mamaya baba.
Tabii bakın. Wow, süper. Arkadaşlar bakın. Böyle boyuyoruz. Çok güzel.
Ece kayayamadan boya, tamam mı?
Eliz Nur sen de boya hadi.
Şunu ben bunu yapacağım.
Hadi Eliz Nur da diğerini boyayacak arkadaşlar.
Hadi yap. Ben bunu. Tamam yap.
Hadi sen de kedi. Kedi galiba var.
İstediğini. Aa!
Hadi bakalım. Olsun, bir şey olmaz, yıkarız. Elif Nil'e bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Çok güzel gerçekten. Evet. Bakın çok güzelmiş. Eliz Nur sen de boyayacaksın. Kedi boyayacak Eliz Nur da.
Arkadaşlar bakın nasıl yapıyorum ben.
Eğlenceliymiş gerçekten de. Elif Nil bakalım sana. Evet.
Eyzon çekilir misin?
Evet.
Sen oyuncaklarını kur.
Ama Eliz Nur'un da boyaması gerekiyor Elif Nil. Bu beraber.
Allah boyadım. Ay yakayım.
Aa, olamaz olamaz. Yine boyandı Elif Nil'in, Eliz Nur'un eli. Elif Nil şu anda çatıyı boyuyor arkadaşlar. Hangi kırmızı var, mavi var, bir de siyah mı var Elif Nil?
Evet. Mavi ve siyah var.
Evet. O zaman baba ne yapacak?
Bir de kırmızı.
Bize de başka renkler de alacak. Acaba keçeli kalem, normal keçeli kalemle boyasalar olur mu? Olur değil mi?
Baba yardım etme.
Babası yardım edecekmişsin. Evet. Babası yardım etsin silmeye. Çok güzelmiş babası bu. Bunlardan başka da alır mısın bize?
Tabii ki.
Evet. Harita olanları var.
Sen de silebilirsin böyle böyle böyle.
Şekilli, rakamlı olanları var bunların arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu. Peki kızlar.
Baba yardım etme.
Kızlar, arkadaşlar hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.